Sobadan sızan karbonmonoksit gazına yılda yüzlerce kurban veriyoruz. Oysa bilinçli kullanımla bu engellenebilir.
Sağlıklı bir soba kurulumu için on üç ila on sekiz santimetre çapları arasında hava çekimi uygun bir bacaya ihtiyacımız var. Sobayı duvardan on beş ila yirmi santimetre uzaklıkta en fazla iki dirsek kullanarak kurmalıyız. Boruları sobanın gaz çıkışının üzerine gelecek şekilde monte edeceğiz. Kömürü sobanın yarısına kadar koyalım ve üstten yakalım. Yatarken asla sobaya yakıt eklemesi yapmayacağız. Baca temizliği çok önemli. Yılda en az iki kez mutlaka yaptırmalıyız. Gaza maruz kaldığımızda başımız döner, midemiz bulanır ve hareketlerimiz yavaşlar. Bu durumda hemen rahat nefes alacak bir yere gidin, ortamı havalandırın ve yüz on ikiyi arayın.
Unutmayın, soba değil, ihmal öldürür.